Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız Erzurumlu?
Bu sefer iyi geldik yani.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz şehrimize. Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreteri, Vali Yardımcımız.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ederim.
Daha iyi oldu.
Çok güzel bir karşılama. Sayın Bakanımla beraber Ankara'dan başladık.
Bakan herhalde
Bize tabii uğurladı bizi. Çok çok keyifli. Çok keyifli. Erzurum'da yaşamak keyifli. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Şef, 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 şef. Kadayıf dolması ikramından şef. Bak sen bir tane sen de karşıya geç. Fotoğraf alır mısın? Tabii tabii gel. Gel.
Karşıya geç.
Şöyle yap. Yok siz de. Hemen abi. Kadayıf dolması.
Dostlar. Evet. Olur, öyle de olur. Taraftan geçin. Ya Halil, yer ver de arkadan geçin. Bir müsaade edebilir. Evet. İlerideki standta. Tabii ki hemen verelim. Teşekkür ederim, sağ olun. Biz de şöyle bir dolanıyoruz.
Ben çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes gelip bu güzellikleri görsün isterim yani. Kolay gelsin size de.
Yolculuk nasıl geçiyor? Neler gördünüz?
Çok güzel geçiyor.
Nerelerden neler yaptınız? Biraz anlatır mısınız?
Yani fazla konuşmak istemiyorum. Çok memnun kaldım. Herkes gelsin isterim gerçekten. Tavsiye ederim. Çok sevdim bütün gördüğümüz güzelliklere. Memnun kaldık yani. Kolay gelsin.
Daha önce de ben Diyarbakır turuna katılmıştım. Bu ikinci turum, kültür turu. Gerçekten Türkiye'nin her köşesi birbirinden güzel. Gelip gördükçe daha çok, daha fazla gelmek istiyoruz. Çok eğlenceli, çok keyifli, çok güzel bir programdı. Şu anda da Erzurum'dayız. Güzel yerler göreceğiz inşallah. Ülkemizin her yerini demir ağlarla öreceğiz. Her yeri göreceğiz. Ülkemi çok seviyorum. Buralarda olmaktan da çok mutluyum.
Tanıyabilir miyiz önce?
İsmim Asya. 8 yaşındayım. Ben içerikleri çok sevdim. İyi ki gelmişim. Çok yerde gezdim.
Nasıl bir yolculuktu?
Çok güzel.
Ne yaşadınız? Biraz anlatır mısınız gelmişim?
Halay çektik. Sonra böyle oyunlar oynadık. Gayet çok güzeldi.
Şimdi Erzurum'dasınız. Buradan Kars'a geçeceksiniz.
Evet.
Ne bekliyorsun orada? Neyi hayal ediyorsun?
Kara atlamaya. Evet.
Burada kar gördün mü?
Evet.
Geldiğin yerde kar var mıydı?
Vardı.
Ankara'da var mı?
Ankara'da yoktu ama eskiden vardı.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Nasıl yolculuğunuz nasıl geçiyor?
Gayet güzel geçiyor. Yeni lezzetler denemek için heyecanlıyız.
Şu anda kadayıf dolması yiyorsunuz.
<chuckles> Evet. Daha tadına bakmadım, yiyeceğim bakalım. <chuckles> Evet. Teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkürler. <chuckles>
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Yolda trende arıza falan olursa Bu mu? Bu bilet. Buraya tık ediyordu, tarih çıkıyordu bilette.
Siz yapın.
Biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Turistik Doğu Ekspresi'nin bu sezonki ilk seferindeki Erzurum durağındayız. Bu yıl yaklaşık olarak 30 geliş 30 gidiş olmak üzere 60 sefer düzenleyeceğiz. Bu seferlerde 12 bine yakın yolcunun yolculuk yapması bekleniyor. Tabii Erzurum durağında yaklaşık olarak 4 saat mola verecek trenimiz. Tabii 4 saatte Erzurum'u tanıtmak, gezdirmek kolay bir şey değil ama biz gelen misafirlerimize bu 4 saat içerisinde şehrimizin tarihi, kültürel zenginliklerini, doğal güzelliklerini, yöresel lezzetlerini tattırmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz ve bu 4 saatin sonrasında misafirlerimizi yolcu ederken bir dahaki sefer ağırlamak koşuluyla hepsini uğurlayacağız.
Tamam, teşekkür ederiz. Zafer Bey geldi. Bu anlamda sizin de bir duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, ilk seferini yapan Doğu Ekspresi'ni Erzurum'da şu an Erzurum konukseverliliğiyle, Erzurum misafirperverliliğiyle karşılamış bulunmaktayız. İnşallah 4 saat boyunca karşıladığımız misafirleri Erzurum'umuzda dolaştıracağız. Tarihi mekanlarımızı gezecekler, kültürel mekanlarımızı gezecekler, gastronomimizi, mutfağımızı tadacaklar. Güzel anılarla onları inşallah buradan uğurlayacağız. Bildiğiniz gibi geçen sene 3 saat kalıyorlardı. Bu sene 4 saate çıktı. Zaman ayarlaması da şehrimiz için muhteşem oldu. Daha önce geç saatlerde geliyordu. Şimdi saat 2 gibi gelecek. Akşam 7'ye 8'e kadar burada olacaklar inşallah. En güzel şekilde karşıladık. Sadece bugün müzik yayını yapamadık. Ben bu vesileyle de bugün Balıkesir'de vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bir patlama oldu. Onun için müzik yayını yapamadık. Ama onun haricinde organizasyonumuz mükemmel bir şekilde devam ediyor.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür
Bölge Başkanı Nuh Şenol ben. Öncelikle kıymetli basın mensupları şehrimize hoş geldiniz. Turistik Doğu Ekspresi'ni bugün karşılamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Turistik Doğu Ekspresi biz turizmciler için çok ciddi manada son 6 yılda bir hareketlilik katan bir destinasyon oldu. O yüzden turizm acentaları olarak da bizler de çok ehemmiyet gösterip çok önem veriyoruz. Yani sadece bunu Erzurum, Kars olarak düşünmek yanlış olur Turistik Doğu Ekspresi'ni. Bölge olarak ciddi bir katkı sağlayan destinasyon haline geldi. Bundan Van, Ağrı, Iğdır, Kars, Erzincan illerimiz de faydalanmakta ve 6 yıl boyunca her geçen gün de kat be kat üstüne daha da değer katarak dünyanın şu an 4. turizm destinasyonu Olma yolunda devam ediyor efendim.
Teşekkür ederim. Kondüktörler de yemek yemeye gittiler.
Derin gel. Gidiyoruz, gel orada kalırsın gel. Derin gel. Çabuk çabuk. Allah ya. Gel. Yavaş bir şey.